Hem kadınların buradan destekleniyor.
Harika.
Yani keçi boynu yapan, keçi boynu yapanlar, sepeti yapanlar da dün çektik mesela, bizim edelerimiz var burada. Onlar yapıyor. 250 tane aldık, sattık, gönderdik. E-ticaretle de gönderiyoruz.
Harika.
Evet, şu anda
Kozan'a gel ciğerini ye.
Uzun süredir evinde olan halkımız kendini böyle doğanın kucağına atıp harika ciğer yiyor. Fiyatlar da makul.
Sanatçılarımıza teşekkür ediyorum.
Bir kayda.
Şereflendirdiler.
Biz teşekkür ediyoruz. Vallahi. Ciğer Kozan'da yenir. Kozan'a gel, ciğerimi ye.
Harika.
İşin içinden çıkamaz. Ya ama hani genel olarak Adana'da çalışmak bir defa profesyonel anlamda çok rahat. Bu bizde çok iyi ev sahipliği yapıyor.